Talebelerimizden Allah razı olsun. Talebelerimiz güzel emekler sarf ettiler. Sabah namazlarını kıldılar, derslerini okudular. Yani şu internet, telefon, oyun hastalığının olduğu şu dönemde, şu derenin arasında telefonlarını bıraktılar da Kur'an öğrendiler, ilim öğrendiler. Allah onlardan binlerce razı olsun. Önleri, ufukları, yolları açık olsun inşallah. Üniversiteler okusunlar inşallah. Güzel eğitimler alsınlar inşallah. Hep duacıyız onlara. Hocalarımızdan Allah razı olsun. Talebelerimize gönüllü eğitim verdiler. Uykularını kaçırdılar. Talebe yetiştirmek kolay değil. Öğrenci okutmak kolay değil. Allah onlardan razı olsun. Rabbim mükafatlarını kat kat ihsanda bulunsun inşallah. Emeği geçen aşçılarımızdan Allah razı olsun. Hizmet edenlerimizden, temizlik yapanlarımızdan Allah razı olsun. Rabbim mükafatlarını kat kat versin. Emeği geçen şu tüm ihvanlardan Allah razı olsun. Bu buradaki oluşuma, bu Kur'an kurslarına, şu hizmetlere emeği geçen belediye başkanlarımızdan, ilçe başkanlarımızdan Allah razı olsun. Rabbim umduklarına hepsini nail eylesin inşallah. Dedim ya, bunlar Kur'an talebeleri. Siz de inşallah ihvanlarsınız, müminlersiniz, takva ehli müritlersiniz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin en şereflileri, eşrefu ümmeti hameletül Kur'an, Kur'an'ı taşıyan Kur'an talebeleri ve ashab-ı leyl, gece ashabı, yani siz dervişler, geceleyin tesbih çeken, niyazda bulunan, ders çeken, Peygamberimize selatü selam getiren siz dervişler, siz talebeler, ümmetimin en şereflileri diye övüyor sizi, müjdeliyor sizi. İnşallah Rabbim layık eylesin hepimizi. Evet kardeşlerim, bizler bir mücadele içerisindeyiz. İnşallah din ve vatan için bir mücadele içinde, içerisindeyiz. Hem çocuklarımızı hem de ihvanlarımızı vatanın birliği ve dinimizin selameti için yetiştirmeye, nefisler terbiye etmeye inşallah elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. Ama maalesef yaşadığımız hayat, bulunduğumuz dünya, düzen bazı şeylerde bizi üzüyor. Örnek veriyorum, biz bu Kur'an-ı Kerim'e değer verirken, emek ederken sevgili kardeşlerim, bir memleketlerde Kur'an yakıyorlar değil mi? Kur'an sayfaları yakıyorlar. Ne acı bir durum. Biz burada bu emekleri sarf ederken bir memleketlerde Kur'an yakıyorlar. Hocam efendim bunlara yok mu cevabımız? Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Ah, ecdadımı özledim, Osmanlı'yı özledim değil mi? Osmanlı veriyordu bunların cevabını. Osmanlı bir mektupla o kanunu Sultan Süleyman onların dans etmesini yasaklıyordu bir mektupla. Başka bir şeyle örnek veriyorum. Herkes karakterini işliyor. Herkes karakterinde ne varsa onu yaşıyor.
Elbette bizim de yapacağımız bir şeyler var. Ama önce kimin karakteri nedir bunu anlamak gerekiyor. Yavuz Sultan Selim tahta geçtiğinde Osmanlı Sultanı, çok iyi dinleyin, İran Şahı ona bir hediye göndermiş. İşte Osmanlı Sultanları tahta geçtiğinde hediyeler gelirmiş, böyle tebrikler gelirmiş. İran Şahı'nın hediyesinde ne varmış biliyor musunuz? Zibil doldurmuş sandığın içine, pislik doldurmuş, öyle göndermiş. Osmanlı'yı, Türk'ü, İslam'ı sevmezler aslında. Onların mezhepleri de farklı. Şimdi Yavuz Sultan Selim bunu açınca, elçisi açınca buna ne tepki vereceğini çok merak etmişler. Değerli kardeşlerim, Yavuz Sultan Selim tebessüm etmiş. O İslam halifesi vakarıyla şunu yapmış. Demiş ki siz de onlara hediye olarak lokum gönderin, lokum. Yani o pislik göndermiş ya, siz de lokum gönderin, Osmanlı lokumu gönderin, Türk lokumu gönderin. Üzerine de yazın, bizde herkes yediğinden ikram eder demiş. Herkes karakterini işler deyin diye yazın demiş. Ya, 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 ya. İşte onların karakterinde bu var. Onların karakterinde pislik var. Onlar onu yapıyor. Bizim karakterimizde iyilik yapmak var. Bizim karakterimizde merhamet var. Bizim karakterimizde inanmayana bile saygı ve tevazu var. Bizim İslam karakterimizde başka dinlerin haklarını, hukuklarını dahi korumak var. Onların karakterinde ise böyle bir terbiyesizlik var. Peki efendim ne yapacağız? Vallahi yapacağımız bir şey var ki Allahu Teala sizin şer sandığınız işlerde hayır vardır buyuruyor. Daha çok Kur'an öğreneceğiz. Daha çok Kur'an'a bakacağız. Daha çok peygamberimize sahip çıkacağız. Daha çok Allah'ı zikredeceğiz. Daha çok ilahi kelimetullah için çalışacağız. Daha çok tebliğ için çalışacağız. Daha çok Kur'an ezberleyeceğiz. E, duvarlardan indireceğiz, okuyacağız, hafız olacağız, hafız yetiştireceğiz. Daha çok gayret edeceğiz. İslam için daha çok gayret edeceğiz. İslam için daha çok gayret edeceğiz. Çünkü çünkü İslam olmayan bir davada hayır yoktur. Siz ticaretle uğraşanlar, ticaretinizi İslam ile şereflendirin. Ticaretinizde, alışınızda, satışınızda İslam ile hükmedin. İslam ile bereketli, bereketlendirin. Siz değerli dava adamları, siyasetçiler, davanızı İslam ile şereflendirin. İslam ile bereketlendirin. İslam ile onurlandırın. İslam ile yaşayın. İslam ile kalite katın davanıza. Siz değerli anneler, babalar, evlatlarınızı yetiştirirken İslam ile yetiştirin. İslam terbiyesini aşılayın. İslam, İslam, sadece İslam. Siz öğretmenler, siz Milli eğitim öğretmenleri, Kur'an kursu öğretmenleri, eğitimle uğraşan hatim hocalarımız, sohbet eden hatim hocalarımız, İslam ile yaşayın, İslam'ı anlatın, İslam'ı öğretin. İslam'da sadece kurtuluş İslam'da. Allah İslam'ı yaşayanlardan eylesin inşallah Teala. Şimdi değerli misafirlerimiz burada. Bir arz etmek istediğim konumuz var siyasetçi dava adamlarımıza. Çocuklarımızı ailelerimiz evlerde, evlerde Allah'ı ve Peygamber'i öğreterek büyütüyorlar. Kendileri de aynı sıkıntıyı yaşıyordur. Yaşıyoruz, hepimiz yaşıyoruz. İlkokula gönderiyoruz, ortaokula gönderiyoruz, inançları biraz daha zayıflıyor. Liseye gönderiyoruz, terbiyeleri biraz daha kayboluyor. Üniversiteye gönderdiğimiz gençlerimiz ateist olarak bize dönüyor. Yüzde yetmişi ateist oluyor. Yüzde yetmişi deist oluyor. Yani çocuklarımızı üniversitelerden topladığımızda tekrar elimize geçtiğinde eğer ailede bir vatan, millet, din, İslam sevgisi varsa yüzde otuzunu kurtarabiliyoruz. Onun dışında bir bakıyoruz ki çocuklarımız, çocuklarımız özgürlük adı altında edepsizliği yaşıyor. Efendim bilim adı altında medeniyetsizliği öğreniyor. Bu milli eğitime inşallah bir el atmalarını istiyoruz. Bu milli eğitimi bir temelden düzeltmelerini kendilerinden rica ediyoruz. Artık İnşallah Rabbim muvaffak eylesin. Değerli misafirlerimiz, en büyük dava tebliğ davası, Allah davası, ilahi kelimetullah davası inşallah. Gençlerimiz, gençlerimizi, ailelerimiz, sözümü herkese. Bizim için iki büyük değer var. Bu iki büyük değerden hiç vazgeçmeyeceğiz. Olmazsa olmazımız. Birisi dinimiz, birisi vatanımız. Bu ikisinden asla taviz vermeyeceğiz. Çocuklarımıza bunu öğreteceğiz. Sohbet ettiğimiz cemaatimize bunu öğreteceğiz. Çünkü çünkü dinimiz olmazsa bir, bir memlekette bize kebap da yesek, bal da yesek tat vermiyor. Çünkü vatanımız olmazsa bize dinimizi yaşamak da tat vermiyor. Ezanı duymazsak biz özgür bir vatanda, vatan olmazsa dinin de olmuyor. Ondan dolayı iki şeyden asla taviz vermeyeceğiz. Birisi vatanımız, birisi de dinimiz. Onun dışında yavan da yeriz, sabır da ederiz, şükür de ederiz. Dervişlikte zaten nefsi terbiye var. Ölümüne bu yolda inşallah gayret gösteririz. Evet, şu memlekette Efendi Hazretlerinin memleketinde Efendi'yi de anmazsak eksik olur. Sözü kısa tutacağım.
Efendi Hazretleri buraları şereflendirmiş. Burada, burada irşat, irşat görevini burada yürütmüş, bu derede yürütmüş. Yolun hakikat olduğunun en önemli kıymeti, en önemli belirtisi nedir biliyor musunuz? Telefon yok, bir yol kenarı değil, otobanlar geçmiyor, efendim internetler yok şimdiki gibi ama o mübarek burada İslam'ı tebliğ etmiş, birçok derde deva olmuş. Dünyanın her tarafından, şimdi burada gördüğüm insanlar var, Türkiye'nin her tarafından, yurt dışından. Bu insanlar gelmiş ve burada şifa bulmuş, huzur bulmuş, ilim bulmuş, irfan bulmuş. Yani kapalı bir memlekette iki dere arasında hakkı bulmak var ya, Allahu Teala'nın en büyük mucizesidir. Mekke'de öyleydi, Mekke. Mekke'de iki dere arasında bir yerde, orada Peygamber Efendimizin peygamber olduğunun en büyük mucizesi oydu ki, yani o çölde dünya aleme İslam'ı tebliğ etmişti. Dünya alemi İslamlaştırmıştı. En büyük hikmeti buydu. İhvanlarımızdan e, içimizde bulunuyor kendisi. Babaları, Bedir Hoca'nın babaları o zamanlar işte mürşit arıyor. Bir hoca arıyor, bir mürşit arıyor. Gidecek, intisap edecek, din İslam'ı öğrenecek. Demişler ki Elbistan'da bir zat-ı şerif var. Ona gidelim, talebesi olalım. Şimdi bir zaman Kur'an kursları, camiler falan kapatıldığı için şimdiki gibi böyle serbest değil. Gidelim ondan ilmimizi, Kur'an'ımızı öğrenelim demişler. O da gitmiş mübarek Elbistan'a, efendim Zat-ı Şerif'i ziyaret etmişler. Zat-ı Şerif gerçek manada bir mürşid-i kamil, güzel sohbet etmiş. Efendim gelenler hoşnut olmuş, kalpler mutmainne olmuş. Ya hoşlarına gitmiş ya, demişler ki ya üstadım biz sana talebe olalım, biz gelip gidelim, bize ders ver, biz intisap edelim demişler. Bunun üzerine <clears throat> o zat şöyle söylemiş. Demiş ki evladım biz de bir mürşid-i kamil bekliyoruz. O ki kuzeyden çıkacak. Elbistan'a göre Pınarbaşı kuzey. Evinin önünden ırmak akacak. İki dere, iki dere arasında olacak eli, evi. Efendim elinden tuttuğuna, nazar ettiğine bayıltacak. Onun yani manevi tesirine dayanamayacak. Elinden tutan dayanamayacak. Böyle bir zat. Biz de bunu görürüz, manevi olarak haber alırız. Biz de bunu bekleriz. Eğer bu zat sizin o taraftan çıkacak, çıkarsa bize de haber edin demiş. Sonra o Demirci Ahmet Efendigil çıkmış, gelmişler, beklemişler derken Pınarbaşı'da, Kırkkeçit'te, Kevenli'de Efendi Hazretlerini duymuşlar. Gelmişler, bakmışlar ki hakikaten elinden tuttuğu irşat oluyor, bayılıyor, manevi tesirine kalmıyor. Evinin önünden ırmak akıyor, evi kıbleye bakıyor, söylediğinin hepsi tam.
Demişler ki gidelim bu zata, diyelim ki ya o Mürşid-i Kamil geldi, bize İslam anlatıyor, bizim gönül derdimize deva oluyor, dertlerimize derman oluyor diyelim demişler. Gitmişler ki o zat vefat etmiş, ona yetişememişler. Öyle bir manevi işaretle efendim gelmişler, intisap etmişler. Öyle bir zatın Efendi Hazretlerinin bugün efendim manevi olarak mirası bu kapıda, bu yolda devam ediyor inşallah. Rabbim şefaatlarına bizleri nail eylesin, muhabbetlerine nail eylesin. Açtığı o çığırda, o izde inşallah bizleri daim, bizlerin daim gitmemizi Rabbim nasip eylesin inşallah. Değerli misafirler, Rabbim yolundan ayrılmasın, izinden ayrılmasın bizlere. Şimdi beni korkutan bir ayeti kerime söyleyeceğim inşallah. Müddessir suresinde Cenab-ı Rabbül Alemin buyuruyor ki, Estağfirullah, ma selekekum fi sakar. Sakar cehennemin adı. Orada melekler cehenneme getirenleri karşılarlar, görürler. Galu derler ki lem neku, yani siz, galu derler ki yani siz niye geldiniz buraya? Bu cehennem kapısında ne işiniz var? O insanlar derler ki galu lem neku minel musallin. Ya biz namaz kılmaz idik derler. Bak şimdi. Ve lem neku nut'imul miskin. Yetime, fakire, öksüze de biz bakmaz idik. Dalmıştık bir kalabalığa, uymuştuk dünyanın hevesine. Sanıyorduk ki hayat öyle. Doğru olan o sanıyorduk. Çoğuna gitmiştik, çoğunun peşine gitmiştik. Biz, biz hata ettik. Ama geri dönüş yok, geri çaresi yok. İşte bugün içinde bulunduğumuz maalesef böyle bir düzen var. Rabbim bundan bizi muhafaza eylesin. Bizi namaz kılanlardan eylesin. İman edenlerden eylesin. Cehennem kapısına gidenlerden değil de cennet kapısında sevgili Peygamber Efendimiz ile buluşanlardan eylesin inşallah Teala. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.